Büyüğüm, bir ağabeyim, Türkiye'nin kendi alanında yetişmiş ender ekonomistlerden biri olan Sayın Esfender Korkmaz hocama, dostuma, ağabeyime çok teşekkür ediyorum. Bu yaşta yorulmadan beni, o zaman onun gençliğine bir alkış çalalım bakalım. <laughs> Ona, ona çok teşekkür ediyorum. Ben aday olduğum günden beri <clears throat> benden daha çok heyecanla takip ediyor ve elinden gelen desteği de veriyor. Bu benim için çok kıymetli. Huzurunuzda kendisine teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum. Sabri Bey'i hep duyardım. Kısmet bugüneymiş, tanıştık. Çok memnun oldum. Ee, sevgili iki tane çok başarılı belediye başkanı Faruk Demir, gerçekten izliyorum. Ardahan'a çok güzel hizmetler ediyor. Hatta batıdaki büyük belediyelerden oraya çok güzel aktarımlar yapıyor. Bu da hüner ve liderlik ister. Bu kendisinde var ve o da Ardahan'dan il başkanı beraber bugün bizim için geldiler. Çok teşekkür ediyorum. Baş göz üstüne gelmişler. Naif Alibeyoğlu, Kars'ın efsane belediye başkanı. Benim de akrabam, benim arkadaşım, gençlik arkadaşım. O da geldi. Zaten başka türlü olamazdı. Burada gece gündüz çalışıyor. Ona da huzurunuzda teşekkür ediyorum. Hoş geldin diyorum. Iğdır eski milletvekilimiz, Ardahan eski milletvekilimiz, ayrıca parti meclisi üyesi arkadaşımız, bizim adımıza adaylıktan çekilen Demokrat Parti adayı arkadaşımız ve burada çok değerli bir hazirun var. Bu son zamanlarda özellikle tanıdığım Orhan Bey, değerli dostum Tuncer Bey, adaylıktan çekilen Hadi, özellikle Efraim Bey son zamanlarda dostluğumdan en büyük lezzet tat aldığım bir ağabeyimiz. Yücel Bey, Minibüsçüler Derneği'nin başkanı, yani hepiniz çok değerlisiniz. Şerafettin Bey, çok değerli dostum Turgut, yıllardan beridir, o da en az Naif kadar uzun yıllara dayanan bir dostluğumuz var. Adaylıktan benim aday adaylarımızdan olan değerli Engin Doğru, meclis adaylarımız, daha belki Engin Sarıkaya ve diğer İsmail Topkaya, bütün değerli dostlarıma, arkadaşlarıma huzurunuzda teşekkür ediyorum.
Ee, Kent Konseyi Başkanımız da burada. Ee, onu da selamlıyorum ki Kent Konseyi çok nitelikli bir konsey. Çok da istifade edeceğim. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, başım göz üstüne geldiniz. Çok mutluyum, sağ olun, var olun. Evet, ayrıca böyle e, federasyon başkanları, siz de hoş geldiniz. Teker teker saymakla belki hepiniz çok değerlisiniz, hepiniz hoş geldiniz, saygılar sunuyorum. Bir kere burada olmak başlı başına önemli bir şey benim için. Hiçbir şey yapmasak bir araya gelmiş olmak, bu duygudaşlığı yaşamış olmak, bu birlikteliği, beraberliği göstermiş olmak çok önemli. Çünkü ben şuna inanıyorum, tarihte de bütün büyük işleri yapanlar birlikçi olanlardır, birlik kuranlardır. Birlik kuranlar daima başarılı olmuşlardır. Biz de bir iş yaptığımızda başarılı olmak istiyorsak mutlaka mutlaka sevgiyi hakim kılarak birliği oluşturmamız lazım. Bugün bunu görüyorum. Onun için umutlandım, onun için mutlandım. Bir, bunu söylemek istiyorum. Lafı da çok uzatmak istemiyorum. Size propaganda yapacak da değilim. Sadece bir iki noktanın altını çizerek daha fazla almak istemiyorum. Gece gündüz çalışıyoruz arkadaşlarımla beraber. Günde bazen yirmi yirmi iki program yapıyorum. Fark etmişsiniz, sesimde de bir çatallaşma oldu. Mitingler yaptık, mitinglerdeki konuşmalardan dolayı. Tabii siyasette ses çok önemli. Sesimizi korumamız lazım. Onun için biraz alt perdeden konuşuyorum. Bu seçimin bana göre iki büyük önemi var. Biri şu: zamanın ruhu döndü dolaştı. Eskiden beri benim de aslında düşündüğüm, hayalim olan Esenyurt'ta benim adaylaşmamı sağladı. Bunun hem şerefli bir görev olduğunu hem de ağır bir yük olduğunun farkındayım. Buraya dünyanın çeşitli ülkelerinden insanlar geldiği gibi Türkiye'nin seksen bir ilinden de yurttaşlarımız, vatandaşlarımız geldi. Ama ağırlıklı olarak daha çok Doğu ve Güneydoğu'dan gelen vatandaşlar var.
Kuzeyden, güneyden, batıdan da var. Ama bu son yıllardaki çatışma ortamından dolayı göç ve kaç hareketlerine uğrayanlar can havliyle, güvenlik arayışıyla kendilerini önce birinci göç istasyonlarına, sonra da büyük kentlere doğru akın ederek attılar. Bu istasyonların başında İstanbul geliyor. İstanbul'da da en büyük göçün merkezi Esenyurt olmuş. kırk yıl içinde nüfusu elli binden resmi olarak bir milyona, gayri resmi olarak bir buçuk milyona çıkmış. Esenyurt ilçe ama yedi büyük şehirden elli yedi büyük, elli yedi ilden daha büyük bir ilçe. Dolayısıyla bu büyüklüğüne mütesanip aynı zamanda büyük sorunları da olan bir ilçe. Ben iki bin on dokuzda da aday olmak istedim ama bir kaza geçirdim. Kısmet olmadı. Kısmet bugüneymiş. Dolayısıyla Esenyurt'un sorunlarını biliyorum. İstanbul'a da yaklaşık yedi sekiz yıldır Ekrem İmamoğlu'yla yollarımız kesiştiği bir yol arkadaşlığımız var. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne danışmanlık yaparken de yine Esenyurt'la üçüncü bölgeyle ilgilendim. Bir dönem üçüncü bölgede milletvekili adaylığım da oldu. Bu bölgeye yabancı değilim. Ama bizim insanlarımızın çok büyük sorunları olduğunu biliyorum. Onlara katkı sunmak, sizler adına sizin bir kardeşiniz olarak bir adım ileri çıkarak bu şehri emanet alarak şehri emin bir biçimde yönetmek adına adaylaştık. Ama biliyorum ki ben alleme-i cihan değilim. Evet, sosyoloji profesörüyüm, siyaset bilimciyim, aynı zamanda yerel yönetim uzmanıyım. Bunu ancak sizlerle beraber başarabilirim. Ancak sizlerle beraber kafamdaki modeli uygulayabilirim. Burada demokratik, katılımcı, hocamın dediği gibi vesayetten uzak, şeffaf, halkla iç içe, ranta değil halka önem veren, kapılarını halka kapatmayan, halkına üstten bakmayan, geçip giderken bu dar dünyada halkın gönlünde az da olsa bir iz bırakan bir belediye başkanı hayalim var.
Evet, YÖK bana bir profesörlük vermiş. Bunun benim için çok büyük kıymet harbiyesi yok. Marifet odur ki benim için geçip giderken bu dünyada sizlerin, Esenyurtların, halkımın gönlünün profesörü olmak. Sizin gönlünüzün profesörü olmaya geliyorum. Allah'ın izniyle sizlerin desteğinizle bunu başaracağız. Dolayısıyla birinci söylemek istediğim bu. İkincisi de bu seçim çok önemli. Her seçim önemli. Ama bu seçimin önemi şu. Aslında Türkiye'nin kaderi, Türkiye'nin seçiminin kaderi Esenyurt'a gelmiş, Esenyurt'ta mühürlenmiş. Yani diyeceksiniz acaba hoca Esenyurt'ta aday kendine bir paye mi çıkarıyor? Hayır. Ben bir bilim insanıyım, meselelere objektif bakarım. Türkiye'nin makus talihi, Türkiye'nin önümüzdeki dönemi, Türkiye'nin bundan sonraki yolculuğunun teokratik mi yoksa demokratik mi olacağının mührünün kırılacağı yer Esenyurt. Niye? Çok basit. Esenyurt'u alan İstanbul'u alır. Esenyurt'u kaybeden İstanbul'u kaybeder. İstanbul'u alan da Türkiye'nin demokrasisinin önünü açar. Demin parti meclisi üyesi arkadaşımız söyledi. Bu seçim aynı zamanda bundan sonraki seçimin kapısını açacak ya da kapatacak bir seçimdir. Bunun da ilk adımları Esenyurt'ta atılacak. O nedenle her biriniz aslında Türkiye'nin geleceğinin şekillenmesinin tarihi adımlarını atan, belki de birer aktör olarak tarihe not düşen insanlar olacaksınız. Bu sorumluluğumuz var. Biz çocuklarımızın güzel bir Esenyurt'ta, güzel bir İstanbul'da, güzel bir Türkiye'de yaşamasını istiyoruz. Bu seçim çocuklarımızın nasıl bir Türkiye'de yaşayacağının seçimidir. Bu sorumlulukla bu işe sarılıyoruz ve Allah'ın izniyle Esenyurt'u bir farkla alacağız. İstanbul'da da Ekrem Başkan'ı başkan yapacağız. Sonra da da sonraki seçimde, geçtiğimiz seçimde umutları kırılan halkımızın umutlarını yeniden yeşerterek ilk genel seçimde bu halkın sırtına yıllardır binmiş olan bu ceberrut iktidarı geldiği gibi yolcu edeceğiz. İşte bu seçimin en önemli anlamlardan birisi de budur.
O nedenle gece gündüz demeden ev ev, sokak sokak, mahalle mahalle, kolan kolan çalışıyoruz. Şimdi bu değerli dostlarım da ta memleketlerinden kalkarak buraya kadar geldiler, zahmet ettiler. Onlar da bunun önemini bildikleri için bu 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 yapı içerisindedirler, bu heyecan içerisindedirler ve buraya geldiler. Dolayısıyla ben size diyorum ki ben sizin bir kardeşinizim. Sizden oy isteyecek değilim. Siz birer adaysınız, birer Ahmet Özer'siniz. Birlikte kazanalım, birlikte yol yürüyelim. Bu arada karşımda Selahattin Korkmaz'ı da gördüm. Kaç defadır bir araya geliyoruz. Hep bana serzenişte bulunuyor. Hocam o tartışmalarımızı hatırlamıyorsun diye. İkisi de çok yakın dostlarım. Onları da selamlıyorum saygıyla. Dolayısıyla biz el ele, gönül gönüle birlikte otuz bir Mart'ta Cumhuriyet Halk Partisi'ni burada kent uzlaşısı çerçevesinde zaferle bu seçimi sonuçlandıracağız. Allah'ın izniyle seçimi kazanacağız. Kazandıktan sonraki süreci de hep birlikte el birliğiyle gene kazanacağız. Bu duygu ve düşüncelerle hepinize en içten duygularla sevgi ve saygılar sunuyorum. Hepimizin, hepinizin yolu açık olsun. Sağ olun, var olun.